Merhaba arkadaşlar, ben bugün falcı bacıyım. Annem de müşterim. Başlayalım mı anne?
Başlayalım aşkım.
Hadi bakalım. Kapıyı çal.
Falcı bacım.
Anne. Heh, şöyle.
Falcı bacı.
Efendim.
Falımı içtim. Bak bakalım neler gördün kahvemde.
Ne oldu kızım?
Dertlerim var, dertlerimi bul.
Tamam. Dur hemen ben bir bakayım. Ne var ne yok. Bismillah. Açıyorum.
Aç.
Aa, ne dilediysen olmayacak kızım.
Neden?
Kahvem de döküldü elime, neyse. Öyle gözünüyor buradan.
Başka ne gördün falımda, anlatır mısın?
Böyle şeyler gördüm.
Başka ne gördün?
Şöyle diyeyim, dur bir daha bakayım. Çok sulu sen de kahven çok mu koydun? Dur bir bakayım. Yıllardır kocan olmuyor. Kocan seni aldatıyor. Savaş başlamış, kocandan ayrılıyorsun. Böyle şeyler görüyorum.
Başka?
Ha, biraz daha şey görüyorum, onları da anlatayım. Yanıyorsun, paran gitmiş, pulun gitmiş, kandırılmışsın.
Hem de nasıl?
Çocuğun olmayacak hiçbir zaman.
Eyvah.
Kocanla boşanacaksın, çocuğunu alacak elinden.
E çocuğun olmayacak dedin, şimdi çocuğunu alacak diyorsun.
Ay! Yani çocuğun olacak ama çocuğunu alacak elinden, bir daha vermeyecek.
Eyvah. Başka bir kadın mı var yoksa?
Galiba var. Birisi sana büyü yapmış evladım.
Aman Allah'ım. Tahmin etmiştim, çok mutluydum çünkü.
Dur dur, ben şuradan peçete getireyim de sakinleşsen. Dur evladım, dur.
Çok ağlıyorum.
Dur evladım, ağlama ağlama. Ne olup bittiğini öğrenirim ben. Al şunu bakayım. Dur vereyim. Al şunu bakayım evladım. Sil gözyaşlarını.
Teşekkür ederim.
Aferin. Aman ne diyorsan ben de. Nerede kalmıştık? Falda kalmıştık. Çok kötü şeyler olacak kızım maalesef. Galiba sana büyü gelmiş. Kocanla kullandığın bir eşyayı getirdin mi bana?
Getirdim falcı teyzem, getirdim. Tam yanına koydum.
Nerede koydum? Gece de oldu ya. Göremiyorum. Nereye koyduysan ver evladım. Ha, kafan karıştı galiba.
Al falcı teyzem.
Kafan karıştı evladım.
Evet falcı teyze.
Şunu.
Çarşafımı getirdim.
Kocanla kullanıyorsun değil mi? Kocanla yatıyorsun.
Evet.
Çarşaflar. Bu kızın ne derdi var? Örtü. Bu kıza bir büyü mü yapmış biri? Söyle bana. Şimdi bunu sihirli küzüğe soracağım.
Tamam.
Sihirli küze. Bu kıza kim böyle yapmış? Tamam. Şimdi seni kapatıyorum. Sana birisi büyü yapmış kızım.
Ama kim yapmış? Kocamın birlikte olduğu bir insan mı var? O mu yaptı?
Onu falına bakarak öğreneceğim. Bakayım. Ha bu arada ne dilediysen olmayacak.
Söyledin ya. Yetmedi mi?
Unuttum herhalde. Dur kızım.
Yaşlı galiba biraz.
Kızım çok kötü şeyler olacak. Neyse şunu kapat. Ha. Ay dur. Kızım maalesef kocan seni aldatıyor ve birisiyle evlenmeyi düşünüyor.
Eyvah, sarışın bir kız vardı. Kesin o.
Bakayım sarışın hava atıyor. Ben bununla evleneceğim diyor. Galiba o da senin kocan. Bu arada bir de sana söylemiyor kocan. Sana hiç belli etmemeye çalışıyor. Böyle şeyler oluyor. Galiba sana büyü gelmiş kızım.
Peki büyüyü nasıl bozacağım?
Ben mi?
Evet.
Aa, aman bu büyü çok zor bozulur.
Ne kadara bozuyorsun?
Para lazım bayağı para bana kızım.
1000 lira yeter mi?
500.000 yeter.
500 bin mi?
Evet.
Falcı teyzem, benim o kadar param yok. 50 bin olmaz mı?
Pazana bakayım. Ver pazanı kızım.
Bankadan çekip getireceğim. Anlaşırsak hemen büyümü bozarsın.
Tamam. Ne kadar param var söyle bakayım.
Kocamdan gizli bir tek 50 bin liram var.
50 bin lira versen ben de sana para da veririm. Aman para niye veriyorum ben sana? Para vermem de. 50 bin yeter.
Falcı teyzem, senin biraz kafa gidik mi?
Neden öyle diyorsun kızım? 500 bin olsun, anlaşalım mı?
Hayır tabii ki. 50 bin liramdan başka para yok diyorum. 50 bin. Daha ne yapayım?
50 bin olsun diyorum, 50 bin.
Tamam.
Neyi anlamıyorsun?
Tamam. Tamam.
Ay. Şimdi ben bu büyüyü bozayım. Dur. Cinlerle konuş. Dur. Şimdi dur. Ben burada ne olup bittiğini anlarım. Şunlar oluyormuş.
Yeter mi falcı teyzem, çıktı mı?
Bir dakika. Uğraşıyorum. Tamam oldu. Bak bir de arkasında çıktı, ilk önce buna bak da.
Tamam, baktım.
Getir tamam. Getir.
Geldim falcı teyzem, baktım.
Arkasında çevir.
Tamam. Ne yazıyor falcı teyzem bunda?
Çok bir büyük gelmiş yazıyor. Bu büyüyü ben bozabilirim sadece yazıyor.
Tamam. 50 bin liraya anlaştık o zaman.
Yani ben. Okey.
Başka bana vereceğin bir şey var mı?
Heh, evet var. Kocanla sen bu suyu içtiğinde çok güzel olacak.
Hadi.
Hiçbir şey olmayacak.
İçeyim bari.
Her şeyiniz düzelecek. Ay! Ay, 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 ay. Tamam.
Falcı teyzem, neden kokulu bu?
Öyle oluyordur. Dur, benim işim var aşağıda.
Bir daha hiç yetmemiş. Bu suyu bitirmen getiriyormuş.
Allah Allah.
Öyle. Kaldı.
Al falcı teyzem.
Tamam. Kocam da içsin bunu. Suyu doldursan yeter bu bardağa.
Tamam falcı teyzem. Teşekkür ederim falcı teyzem.
Hadi paramı ver. Evladım paramı.
Falcı teyzem, girişte bir tane hanımefendi vardı. Ben ona ilk önce ödemeyi yaptım. Sen öyle demişsin.
Ha tamam tamam.
Elemanınmış.
Evet. Hadi bay bay kızım.